Ay sonu şubemle veya acentemle alacak verecek hesabını yapmak için acente hesap listesinin içerisinde aylık acente raporunu açıyorum. Buradan türünü seçiyorum. Gidiş mi geliş mi toplu taşımalarımı karşıma getireceğim. Gidiş dedim. Ayını belirtiyorum. Ocak ayı içerisinde Bursa'dan kendi bulunduğum şubeden İzmir şubesine giden toplu taşımaların listesini karşıma açıyorum. üç tane liste geldi. Bunların içerisinden acente hesabımı çıkartacağım. Burada zaten detaylı bir şekilde vermektedir. Tesellümlerin peşin ödeme, ücret alıcı, genel toplamları, navlun toplamı. Buradan tabi değerleri düşerek devam etmekte. Sigorta varsa sigorta oranları, tutarları, şube payı ve merkez payı olarak burada karşıma getirdim. Tabi bunu acente hesabını çalıştırmak istiyorsam hat şube tanımları içerisinde hak ediş oranlarının belirli olması gerekiyor. Hak ediş oranlarının belirli olmazsa burada acente hesabını alamam. Zaten acente hesabının şu ekrana bile gelmeniz mümkün değil. Listeleme yapmayacaktır. Aylık liste dediğimde bu toplu taşımaların genel bir listesinin dökümünü almam mümkün. Şuradan soldan print kısmından hangi yazıcıya yazdırmak istiyorsanız buradan döküm olarak alabilirsiniz. Acente hesabı diyorum. Acente hesabı dedikten sonra burada genelde detaylı bir şekilde tesellüm, peşin ve ücret alıcı şeklinde toplam, verilen toplam navlun miktarları, sigorta toplamları, ortak kazanç gibi acente payına düşen ve merkeze düşen paylar şeklinde burada hesaplamasını yapmakta. Burada kaydet dedikten sonra acente hesabımı kayıt altına alırım. Yazdırıp buradan da yazdır penceresinden yazdır. Acente hesabını bu şekilde alabiliyorum. Kaydet dedikten sonra kapatıp bunu da kapatalım. Acente hesap listesinden daha önce geçmişe dönelik kayıtlı acente hesaplarının dökümünü buradan almam mümkün. Örnek veriyorum. Ocak ayı içerisinde gönderen Bursa şubesi, alıcı da İzmir olarak seçtiğinde bu iki şube arasında Ocak içinde yapılmış olan acente hesabı kayıtlı olarak karşıma geldi. Buradan hesap üzerinde yeniden inceleme yapmam mümkün. İncele dedim. Karşıma yine acente hesabım geldi. Kayıtlı. Benim oradan zaten demin kaydettiğim acente hesabı. Yazdır dedikten sonra buradan İzmir Ocak iki bin sekiz acente hesabı şeklinde buradan hangi, ne kadar bakiye alacağınız şeklinde hesaplamasını yapmaktır. Bakiye alacağınız iki virgül yetmiş sekiz şeklinde acente hesabım ortaya çıkmıştır. Buradan yine köşeden print penceresinden bunun dökümünü almanız mümkün. Yeni bir acente hesabı yapmak istediğimizde aylık acente raporunu kullanıyorum. Kayıtlı acente hesaplarını kontrolünü yapmak istediğimde, bakmak istediğimde de acente hesap listesini kullanmaktayım.